Su kaynadı. Çayı demlemeye başladım. Aferin sana. Aferin sana. Aferin.
Tabii canım, o ayrı.
Ay yine hapşıracağım. Seni bence bu alerji yapıyor. Ben anladım.
Sulama yapılmış hayatım.
Nereye? <laughs> Sulama.
Şuraya.
Artık sulama mı diyorsun? Savaş var. Savaş. Gel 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 savaşalım, dövüşelim. Hello, ben şimdi hazırlandım. Çıkacağız. Arkada da kutular var, onlar da atılacak. Teyzemin doğum gününü kutlamaya gidiyoruz. Şöyle hazırlandım. Hemen hızlıca hazırlandım. Bunu başka zaman yine size çekerim.
Kan zayıflamışım bayağı bu.
Zayıflamış mıyım?
Evet.
Mutlu oldum şu an, hemen tartılacağım. Nereden anladın? Aa, kemer takmayı unuttum.
Bacaklarında.
Dur hemen kemer takıp geleyim.
Gizli çekim. Luffy de yedirmiş böyle.
Bu da geliyor sanıyor şu an. Elimdekini takma zannetti.
Ya gizli çekim.
Ama da olur sanki, değil mi?
Olur olur. Gelin bakalım. Aferin. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Gel biz gitmiyoruz. Gel. Şöyle gel.
Şunu giydim.
Aferin.
İçime böyle bir kazak giydim.
Gel hadi gel. Gel bu tarafa.
Alt giydim. Şurada <laughs> kargolar hepsi. Böyle oldum. Bunu da göstereyim. Makyaj olarak sadece rujum ve böyle allığım ön planda yaptım.
Gel bu tarafa. Gel oğlum. Hani bir oğullarım benim Hani küçücükler.
Böyle bir akşam makyajı yaptım.
Küçücükler. Oturun bakalım.
Böyle gidiyoruz. Saçlarını da yaptım. Saçlarını da gel bakalım görsünler anneciğim.
<laughs> Çok yakışıklı oldun. Saçlarına bakın. Önüne geliyor. Arkadan böyle topladım. Bu tip ne ya? Şimdi seni eminim mıncırmak istiyor herkes. Mıncırayım sizin yerinize. Bak parmak kadar bir eli var. Parmak kadarsın. Oy. Ne yaptılar?
Vallahi bakacağım şimdi.
Hareket edelim de. Şimdi geldik Sancak Bey'ine.
Şu anahtarı.
Çok güzel yılbaşı süslemesi yapılmış. Anneannemlerden dedem de burada. Merhaba, hoş bulduk. Aa, çok güzel şeyler var. Aa, baksana. Çok güzel. Bayağı güzel olmuş. Şimdi ortam çok sesli, o yüzden diyeceksiniz ki yine çok ses var ama size şöyle etrafı göstereyim, sonra artık eve dönünce çekerim size.
Kendini zengin oldun gel. Biraz bakayım.
Şu an kapıdayız.
Ya da kalktı.
Yoda kalktı, kapıya bakıyor. Geldik şu an. Bakıyorlar. Ha, şu an duydular. Kapıdalar şu an. Ama hiç havlama falan yapmıyorlar mesela. O çok iyi. Gelene kadar uyudular. Buradan biz kontrol ettik. Kamera kuruyoruz canlı olarak. Luffy de bizle birlikte zaten çok uslu duruyor. Böyle bir çözüm bulduk. En azından kısa sürelerde bir evde bırakabiliyoruz.
Kafasından göremiyorum ki Luffy'nin.
Bu bizim için çok iyi oldu. Ve böyle aklımızda kalmıyor uyudukları için. Keyifleri yerinde. Hem onlar da böyle yorulmamış oluyor. Şimdi hadi birlikte eve girelim. Bizimkiler kapıda. Orası mı evimiz bizim? Burası mı evimiz? Özlemiş. Bak buradan bakıyorlar böyle. Özlemişler ama kızıyor hemen. Şu an eve gelmiş bulunmaktayım. Klasik. Altta bir adet zıplayan kafa var. <laughs> Hayır ama buna kızmam lazım. Çünkü şu an bu davranışı Yodalara kavgaya sebebiyet verebiliyor. Kayınvalidem bana şöyle börek sarmış bir sürü. Bunları şimdi dondurucuya koyacağım. Böyle bir annem sarıyor, bir kayınvalidem sarıyor. Benim için çok güzel oluyor. Şanslıyım bu yönden. İki annem de <laughs> bir şeyler yapıyor. Benim için de çok kolaylık oluyor. Şimdi şöyle poşetlerin içerisine bunu böyle tek seferlik işte kaç tane alırsa poşetlere koyacağım. Direkt sonra fırında pişiriyorsun. Böyle çok rahat oluyor. Bunun üstüne yoğurt, yağ ve su karışımı sürüyorsunuz. Öyle fırınlıyorsunuz. Mükemmel oluyor.
What's the angle? I'm not playing that game. It's the same business with a different name. Who's the target? Sorry, I'm not in the market. If I quit buying, you can't sell me anything. No thanks, I'll pass. I don't want any of that. I'll just take my chances.
No thanks.
Açalım. Biliyorsunuz ki hatalı gelen, defolu gelen Pip Studio fincanımdı. Hemen satıcıyla iletişime geçtim ve değişim yapabileceklerini söylediler. Değişim talep ettim ve hemen değişim kabul ettiler. Trendyol üzerinden değiştirdim. Umarım şu an gelen sorunsuz gelmiştir. Evet. Sorunsuz halletmişler bakın. Ben çok mutluyum. Tabağı var. Şöyle de kusursuz bir şekilde göndermişler. Teşekkür ederim. Vlogmas'ta daha iyi oldu bence. Çünkü mesela bakın sorun olduğunda hemen çözüyorlar. Bu da bir güzel bir şey tabii. Tabii ki insanlık hali bu arada. Gözlerinden kaçmış olabilir. Yani çok normal. Son bu kestiğim benim kargo açacağım vardı ya, o kırıldı en son. O yüzden şu an bununla kesiyorum. Çok tatlı bir paket. İyi ki yırtmadım. Bu sanırım PR paketi. Şöyle çok güzel bir paket geldi. Koku var içerisinde. Mis gibi kokuyor şu an kargom. Düşüncelerin gerçekten hastasıyım. Şöyle çok tatlı bir not. Instagram hesaplarını bırakayım. Bir örgü. Yelek gibi böyle gömleklerin üstüne falan giymelik. Şöyle net görünüyor mu bilmiyorum, yanında böyle detayı var ve çok güzel gerçekten. Çok beğendim. Severek giyeceğim böyle gömleğin üstüne. Bir tanesi de şöyle şönil kumaştan bir ceket. O kadar güzel ki size anlatamam. Dokusu yumuşacık. Şöyle ay bayıldım buna da. Bunu da giyelim hemen. Böyle tam bir crop. Böyle ceket. Ben böyle yumuş yumuş ceketlere bayılırım bu arada. Severek giyeceğim. Çok teşekkür ederim. Siz de bakmak isterseniz Instagram hesaplarını bırakıyorum. Aa, yılbaşı setlerim gelmiş. Sonunda kırlentlerim. Bekliyordum bayağıdır. Ya ben bunu Black Friday'de sipariş vermiştim. Daha yeni geldiler. Şaka gibi gerçekten. Biraz geç geldi ama geldi, yetişti en azından yılbaşına. Kumaşları güzel, sevdim. Bunları direkt bakın şöyle bir yılbaşı soframda kullanmalık. <laughs> Çok güzel. Böyle keten dokuda bir runner aldım. Şöyle dokusu. Böyle masaya sereceğim. Bir de kırlentler aldım. Onları da hemen göstereyim. Bir tanesi şöyle. Diğeriyle uyumlu bir kırlent. Aynı yani aynı desen diyebilirim. Bir tane şöyle yeşil aldım. Bir tane de yılbaşı ağacı aldım. Böyle benim evime de uyar diye. Şimdi bunların hepsini şey yapacağım. Sereceğim kırlentlerim. Zaten benim eskiyen kırlentlerim vardı. Bir de şöyle Yine el emeği bir merakla beklediğim örtüm var. Yatak örtüm var. Gerçekten çok merakla bekliyordum. Bağcıklı bir bohçanın içerisinde, böyle bir torbanın içerisinde gelmiş. Ben Destina'da gördüm. Destina'nın galiba tanıdığı birisi yapıyordu ve özel ölçü yapıyor. Tam aradığım gibi el emeği. Ay o kadar güzel ki. Sermek için bunu da sabırsızlanıyorum. Böyle beyaz renk yatağımın ölçüsü benim normalde 2'ye 2. Yani normale göre büyük bir yatak ölçüm var. O yüzden şöyle kocaman bir örtü yaptırdım ama böyle kar gibi o kadar güzel ki. Bu da yumuş yumuş şönilden. Yumuş yumuş. Böyle televizyon örtüsü bile olur. O kadar yumuş yumuş ki. Tam yatağımın üzerinde de çok güzel duracağına eminim. Şimdi sırada diğer bir kargom var. Bu gerçekten beni heyecanlandıran bir paket. Bakar mısınız? Harry Potter paketi. <laughs> Bu gerçekten bayağı beni heyecanlandıran bir paket. Böyle bir paket. Şöyle bir davet mektubu. Ben daha önceden geçen hafta bu etkinliğe davet edildim ama gidemedim. Şöyle çok güzel bir atkı. Potter kupası çıktı. Ay inanılmaz güzel. Batu buna bayılır çünkü mat bir kupa. Aa, <laughs> şu an inanılmaz heyecanlıyım. Allah düşürdüm. Asa çıktı. Ay, <laughs> bunu Batu'ya göstermem lazım. Şuna bakar mısınız? Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Bundan sonra seni böyle eğiteceğim Yoda. Birlikte kavga edersen sizi böyle eğiteceğim. Bir de bayağı ağır, çok güzel. Ay inanılmaz güzel bir paket. Bunun amacı da dünyada sadece 3 örneği bulunan bu projenin 4.'sü Sihir Dükkanı tarafından Türkiye'de gerçekleştirilecek. By Wizarding World Shop by Sihir Dükkanı ön gösterim siz değerli misafirlerimizin katılımıyla yapılacaktır. Sınırlı sayıda davetiye ve konuk ile kapalı bir organizasyonludur. Davetiyeniz mühürlü zarfın içerisindedir. Bir 15 Aralık saat 2'de maalesef ben bu etkinliğe katılamadım. Çok güzel şöyle de bir mühürlü zarfı var. Çok teşekkür ederim. Sihir Dükkanı şu an İstanbul'da açıldı bu arada. Ziyaret edebilirsiniz. Çok güzel bir mağaza. Özellikle Harry Potter hayranlarınız varsa mutlaka ziyaret edin. Çünkü biliyorsunuz ki Dobby'nin adını da Harry Potter'daki o cinden aldık. Yoda da yanımda. Meraklı Melahat. Kutu açılımını yaptık. Bir tane daha kutu açılımı var bu arada. Kapatalım. Çok güzel bir kutu. Ben bu kutuyu kullanırım bu arada. Gerçekten. İnanılmaz heyecanlandıran bir kutu. Güzel hediye için de Sihir Dükkanı'na çok teşekkür ederim.
Son olarak Penti'den çorap günü, Dünya Çorap Günü müydü? Bayağı bir şey almıştım. Şu paketim, bakın. Bunu birlikte açalım. Büyük alışveriş yapıyorum. Bütün eskiyenleri atıyorum. Yenileri işte kullanıyorum. Bak neler almışım. Şöyle bir pamuklu bir iç çamaşırı. Bu iç çamaşırlarını da göstereceğim size. Umarım hepsi doğru gelmiştir. Genellikle siyah aldım. Sıkılarını bu arada Yodaların kıyafetlerinde kullanırım. Şöyle bir slip aldım. Full pamuklu tercih ettim. Mesela bana hep soruyorsunuz iç gösteren böyle kıyafetler oluyor ya. Onlar da şu şekilde lazer kesim tercih ediyorum. Bakın böyle yanları lazer kesim. Bunlar hiç belli olmuyor. Bu da böyle. Kızlar izlesin. Şimdi kız kıza kalalım, bunları <laughs> göstereyim ben. Şöyle bir yanı dantelli aldım. Bunların hepsi al bir öde oluyordu. O yüzden hepsini aynı fiyatlarda denk getirip resmen %50 indirimli almış gibi oldum. Yılbaşında giymek için <laughs> aldım kırmızı renk. Her sene böyle bir tane kırmızı alırım. Uğur getirsin diye. Bu da böyle. String. Yani bunların hepsi mesela pamuklu. Stringi, diğeri daha Brezilya kesim gibi. Sonra Yok Gibi serisini o kadar çok seviyorum ki o Yok Gibi serisinden şunu aldım. Bu gerçekten yumuşacık oluyor böyle. Yok gibi <laughs> hiç çok rahat oluyor. Arkası da şu şekilde. Bakın klipsi bile hiç acıtacak şekilde değil. Mesela annemin özellikle alerjisi var. O yüzden böyle klipsi kullanamıyor ama bunun klipsleri bile bayağı şey yani kullanılabilir böyle alerji. Sonra bunun ten rengini aldım bir de. O kadar yumuşak ki bakın, eğer bu seriyi kullanmadıysanız mutlaka bir bakın. O kadar yumuşacık ki bakın bunlar da hiç iz belli etmiyor mesela. Tişörtlerin içerisinde dar penye böyle dar body'lerin içerisine farz iç çamaşırı tercih ederseniz hiçbir şekilde iz yapmıyor bunlar. Bir de içerisinde böyle pedi de var. Pedi de çıkarılabiliyor buradan. Bir tane rengi bir siyah aldım. Bu da yine aynı şekilde diğeri gibi önü arkası böyle bunun da. Çorabın güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Çok tatlı duruyor zaten soket çoraplar. Sonra bir sürü çorap aldım. Bir çorap. Var yumuşacık. Böyle ikili.
Bir kırmızı, bir böyle gri. Yok gibi şu çoraplardan aldım. Bu altı mat, burnu şeffaf. Tamamen böyle incecik. Bundan aldım. Çorap ihtiyacımı giderdim. 20'den aldım şundan. Diğerinin siyahını almışım bir de. Çünkü mesela ucu görünmeyenler bazen açık ayakkabılarla falan lazım oluyor. Şu 15'ten siyah çorap aldım. Bir tane daha. Bunlar full stok yaptım. Ha, 4 tane almışım. Bir tane daha. Benekli siyah aldım. Bu da 15'ten. Şöyle. Bir de taşlı, bu yeni çıkan taşlılar var ya, ondan aldım. Böyle taşlı bir file çorap. Şöyle yakından göstereyim. Bayağı güzel duruyor. Ten rengi file aldım. Bakın bunu bende çok soruyorsunuz. Ben bunu giydiğimde şu şekilde. Normal mesela hiç çorap giymeyeceksem file çorap giyerim. Bu file ten renginden ve çok hafif kare kare bir doku veriyor. Bacak böyle çıplak bir görüntü de olmuyor. Aynı zamanda da gerçekten hoş duruyor ve soruluyor. Bundan aldım. Bu da şu Trendmania serisinden. Ta file 3-4. Ben large X large bedenini alıyorum rahat olsun diye. Bunun bir de füme rengini aldım bakın. Siyah yerine şöyle füme rengi daha güzel duruyor bence. Bu bakabilirsiniz buna. Şöyle gri gibi bir rengi var. Ama bacakta çok güzel duruyor. Hani siyah böyle çok dikkat çekici oluyor ya. Ona nazaran bu çok güzel. Günlükte çok güzel oluyor. Termal bir külotlu çorap aldım. Bunu da böyle soğuk yerlerde falan hem içlik olarak giyiyorum. Bakın full şu an çorap ihtiyacım size gösteriyorum. Bir de termal bir tayt aldım. Aynısının termal taytını. Bunu hem evde giyerim dedim hem yine bir yere giderken bunu da içlik olarak bazen giyiyorum yurt dışında falan. Ama soğuksa hava böyle termal çoraplar giyiyorum. 1995 yazıyor benim doğum tarihim. Bir de Brooklyn yazıyor. Şöyle. Ve şöyle Brooklyn yazıyor. Kiro siyah bir çorap aldım. 40'ten bu. Sonra son kalanları göstereyim. 2 tane ev patiği aldım. Küçük mü? 38 almışım ama yine de bir küçük geldi gözüme. Hı, tam oldu, tamam. Sorun yok. 38 aldım. Ben bunlarda bir numara büyük alıyorum. Bakın şöyle bir ev patiği aldım. Yumuşacık böyle dokusu çok güzel. Bu tarz ev patiklerini ben evde giymeyi çok seviyorum. Hatta şu anda ayağımda o var. Şöyle ayağımda da şu an hatta o var. Bu tarz patikleri evde giymeyi çok seviyorum. O yüzden şöyle kırmızısını aldım. Hem yılbaşında giyerim diye hem de böyle giyiyorum yani. Bir de bunun grisini aldım. Bunun fiyatı 200-250'ye falan gelmiş. 225'e falan gelmiş oldu. Yani bu tarz böyle indirimler falan olursa direkt girin ve kaçırmadan siparişinizi verin. Genelde duyurmuyorlar. Kendiniz gidip böyle sitesine falan bakmanız lazım. Veya ben gördükçesine paylaşıyorum Instagram'da. Şu anda galiba bir alana bir bedava olması lazım. Gidin bir bakın, olur mu? De eklemeye çalışırım unutmazsam.
Bir de aynısının grisini aldım. Bu da gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? Aglara benziyor. Agların havasında. Yani bunu dışarıda bile giyersin aslında. Dışarıda giymelik değil ama tam bir ev terliği. Bunlar mesela Oysho'da falan 600-700 civarında. Bu Pente'dekilere bakabilirsiniz. Ben bunu web sitesinde bulursam Alice Patik diye geçiyor. Linkini bırakırım size. Bakın şu ikisi çok güzel. Bayağı beğendim ya. Üzerine de uyumlu. Böyle bu kadar. Bütün ihtiyacımı aldım gördüğünüz gibi. Şimdi bu çorap çekmecemi biraz daha çorap almam lazım ama böyle dikişsiz çoraplarım da eskidi. Onlardan da alacağım bütün renklerinden. Bu şey varis çorabı diye geçiyor hatta, böyle dikişsiz çok rahat oluyor. Onlardan da alıp bir dolabımı düzenlemem lazım. Güzel bir alışveriş oldu. Bu kadar. Umarım bu videomu da severek izlemişsinizdir. Severek izlediyseniz lütfen kanalımdan ayrılmadan önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Artık Aralık serisinin sonuna gelmeye başladık. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.